İnkılap vuruyor. Dışarı. İnkılap vuruyor.
Geldi, geldi. Sen kapan onu. Beni yokmuş gibi nasıl rahat edersin?
Ben de. Melih, Melih veriyor. Orhan, Mesut.
Bak burada hey! Arkan döner bak. Emin.
El var.
Oyna oyna. Orta boş.
Mahmut. Nereden çıkıyor bak?
Şirmeden.
Samet.
Aleykümselam.
Abi nasılsın?
İyiyim. Yok sen nasılsın?
Maç çekmeye kaldı. Her şeyi yaptım bu sahada.
Vallahi billahi.
Şimdi orta alandan geliyor. İnkılap çok iyi pas. Sağ kanada bomboş pozisyon, karşı karşıya kaleye çıktı kalesinden. Golü önlüyor. Şimdi Ömer'le hızlı çıkma şansı. Ömer çok kötü yerde kaybetti. Eksik kalan savunma. Şut geldi. Savunmaya çarpan top. Şükrü'ye çarpan top. Kornere gidiyor. Korner kullanılacak. İçerisi bir aile kalabalık. Geriden destek de var. Şimdi geldi orta arka tarafa doğru. Kafa vuruşu. Yavaş bir kafa vuruşu kaldı. Şimdi hızlı bir kontra şansı. Solda büyük boşluk var, oraya geldi top. Tek top ortaya. Şu şansı, bir vuruş dışarı gidiyor. Gole yaklaştı Crazy Ottomans.
Ben sana yapacağım. İçin değil mi?
İçerim abi. İleri doğru gönderilen top. Kafayla karşıladı savunma. Top dışarıda.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok hocam. Sen iste maç bile yönetirim.
Şimdi sekti. Kaleciye kadar geldi top.
Şimdi ileri doğru gönderilen top cılız bir vuruş. Top da dışarı gidiyor. Uzun bir top geldi ileriye. Gönderilen top kaleci çıktı. Boşta kaldı top. Hızlı çıkma şansı. Pası yere. Savunma girdi araya. Şimdi pas. Orta alana geldi. Gol şansı olabilir. Savunma girdi araya. Faul dedi Yasin Kunt. Şimdi orta geldi içeriye. Gelişine bir vuruş. İstediği gibi olmadı Ahmet'in. Şimdi ileri doğru gönderilen top. Savunma karşıladı kafayla. Bir kafada. Şimdi geriye tersi. Top hızlı. Bak şimdi sağ kanada hiç kimse alamadı o topu dışarıda. Taç kullanıldı. Savunma hata yaptı. Şimdi pas orta alana. O şansı pas geçmedi. Top boşta. Topu kaptı, yine atak şansı. Crazy Ottomans'dan içeri doğru top dışarı gidiyor. Taç. Taç atışı kullanıldı. Top kaybı geldi. Şimdi orta alana pas. Gol şansı açıyı. Bir vuruş dışarı gidiyor top. Gole yaklaştı Crazy Ottomans. Gol şansını değerlendiremediler bu pozisyonda. Sekti kaleci. Şimdi gol şansı. Bir vuruş, bu da dışarıda. Arka arkaya ataklar. Bir türlü istediği sonucu alamadı Crazy Ottomans. İleri doğru gönderilen top. Savunma kafayla karşıladı. Yine Crazy Ottomans'tan izleyebilir. Semih iki kişi bastı. Semih riskli hareketler savunmada Semih'ten. Çıkardı topu ayağından sağ kanada. Şimdi pas. Çok iyi noktaya, biraz hızlı. Top da hızlı olunca dışarı çıkıyor. Kale vuruşuyla oyun devam edecek.
Pas şimdi top dışarı gidiyor. Pas şimdi araya. Pas şimdi terse. Semih. Semih iki kişi kapattı. Kaybetti topu Semih. Şimdi ortaya. Yine geliyor Crazy Ottomans. Çık çalım. Açıyı, pastayı, tek top. Gol şansı boşta kaldı kalecide top. Mutlak gol şansından yine yararlanamadı Crazy Ottomans. Arka arkaya ataklar. Gol arıyorlar ama istedikleri golü bir türlü bulamadılar. Yine Crazy Ottomans hata orta alandan, sağda boşluk var. Şimdi oraya çok güzel pas. Orta şansı yerden boşta kaldı. Semih so solda aldı Semih. Çekti Semih. Şimdi atan yönü değiştirmeye yönelik bir pas. Sağ kanattan atak şekillenecek. Bir vuruş, top dışarıda. İyi bir vuruş gelmedi. Bu top dışarı çıkıyor. Şimdi araya toplar. İyi pas. Gol şansı bomboş. Kaleci. İkinci şans. Ortaya kimse dokunamadı, top dışarıda. Geri gönderilen top. İyi pas. Dışarı çıkartılan top. Ömer. Ömer vurdu gelişine, olmadı. Top sol kanada açıldı. Semih bıraktı taç. Semih kullandı tacı. Tek toplar. Crazy Ottomans'tan. Şimdi geriye Şükrü. Şükrü attı çalım. Şükrü pası yine sol kanattan geliyor Crazy Ottomans. Pas geçmedi. Sekti, top kaybı geldi. İleride bomboş bir alan. Şükrü izin vermedi topun geçmesine. Şimdi tersiye Konar.
Korner kullanacak. Orta kafa vuruşu boşta kaldı. Son anda savunma girdi araya. Semih döndü geriye. Şimdi orta. Sekti taç. Taç kullanıldı geriye. Tek top. İyi pas. Şimdi dışarı. Bir vuruş. Kaleye çıkarıyor. Yine geldi Crazy Ottomans. Yine kaleyi bulan bir şut. Ama sonuç aynı. Yine meşin yuvarlağı bulmadı top. Şimdi terse. İyi pas. Sol kanada orta şansı. Geriye çıkartılan top geriden baskı var. İyi korudu topu. Pas yine aynı yere geçmedi. Topu kendi aldı. Gol şansı. Savunma girdi araya. Şimdi ısırma şansı. İnkılap takımından pas çok iyi noktaya. Kaleci çıktı, uzaklaştırdı topu. Atak devam ediyor. Semih. Semih pası. Şimdi tekrardan pas. İçeri doğru çekti. Kaleci topu alıyor. Hemen başlat kale bekçisi İnkılap geliyor. İyi değil. Şimdi pas sağ kanada İnkılap'ın hata. Ortaya çevrilen top. Gol şansı arkaya bırakıldı. Savunma çok dikkatli. Mesut. Mesut aldı. Mesut'la çıkıyorlar. Mesut'un pası çok hızlı. Dışarıda. Şimdi geri gönderen top. Sağda boşluk var. Oraya doğru Şükrü'yü kapattı. Bir top daha. Top çevrildi. Son anda taç mı? Taç. Şimdi pas. Tek top. Gol şansı içeriye. Bir vuruş ve top ağlara gidiyor. Çok güzel verkaç. Golü buldu Crazy Ottomans. Uzun zamandır arıyorlardı bu golü. Sonunda istedikleri gole ulaşıyorlar. bir sıfır skor.
Yarın çocuklarınıza anlatırsınız bu verkaçı.
Mesut'un baskısı. Şimdi geriye. Kaleci uzaklaştırıyor topu. Taç.
Savunma dikkatli. Tek top. Şimdi pas. Gol şansı, kaleci topu aldı. Hemen başlattı. Orhan'a doğru top dışarıda.
Hayır hayır. Vallahi kalabalıkta topu göremedim.
İleri gönderilen top. Top dışarıda.
Çünkü senin boş. Tekrar çıkıyor tabii.
Çevir abi, çevir abi, çevir abi.
Şükrü.
Bravo.
Ömer. Şimdi savunma girdi araya. İleri gönderilen top iyi top. Kalecide kaldı.
Çevir.
Şık bırakış Semih. Şimdi gönderilen top dışarıda. Sol kanat atak şansı. Şık hareketler. Mesut. Mesut şutu dışarıda. Semih. Semih pası geçmedi. Yeniden Semih. Semih. Semih terse gönderdi. Orada çok büyük bir top kaybı geldi. Pas şimdi. Çok hızlı bir top.
Raşit çizgi Raşit.
Sonra boşluk şimdi oraya Semih. Semih. Semih döndü geriye. Tek top Semih'e çarptı.
Devam et. Gel gel boşum gel.
Bu arada ters bir dokunuş, kaleci. Son anda topu aldı. Korner kullanılacak. Orta geldi. Korner kullanıldı. Şükrü dokunamadı. Şimdi çıkma şansı. İnkılap için direkt kaleye bir şut. Top dışarıda. Ön alanda baskı. Orhan. Orhan bıraktı. Şimdi terse. Pası, tek top şansı, gol pozisyonu. Ha şimdi Orhan. Şükrü. Şükrü kaybetti tehlikeli noktada. Melih. Geri gönderilen top. Güzel pas Mesut. İyi kontrol. üç kişi kapattı önünü. Şimdi geri Ömer. Ömer iyi çekti Ömer. Açı arıyor. Pası iyi tarafa, sağ kanada. İyi paslaşmalar, orta geldi. İçeride hiçbir arkadaşı yok. Tekrardan Ömer, ikili mücadele, geriye Melih. Sağ kanada şimdi şut geldi. İyi bir şut gelmiyor. Top dışarıda. Melih. Çok şık pas. Orhan. Orhan'ın pası Ömer. Bıraktı Mesut. Melih araya geçmedi. Baskı. Ön alanda ileri doğru gönderilen top Şükrü. Dışarıda. Şükrü. İyi bir pas tercihi gelmiyor Şükrü'den, ileri gönderilen top. Yeniden Şükrü.